Evet, merhaba arkadaşlar. Trakyalı Fenci kanalında basınç ünitesiyle sizlerle beraberim. Basınçla alakalı 2018 yılında herhangi bir soru sorulmadı çünkü ünitelere dahil değildi. 2019 yılında ise 2 tane soru soruldu. 2020 yılında ise 5 tane soru soruldu ki bu 2020 yılında ilk 4 ünitenin daha ağırlıklı çıkmasının nedeni, daha doğrusu eski yıllara göre daha fazla soru çıkmasının nedeni geçen seneden öğrencilerin pandemi nedeniyle ilk dönem konularından sorumlu olmasından kaynaklanıyordu. Şimdi hem kısa bir özet geçeceğim çünkü teorik bilgi konusunda artık hemen hemen hepiniz çok üst düzeye gelmiş durumdasınız. Ancak sorular nasıl çıkmış, bu soruları nasıl çözebiliriz, hangi tarzda çıkmış, nerelerinden çıkmış ünitelerin buna değineceğiz. Bence bu senede yine iki tane basınçla alakalı soru geleceğini tahmin ediyorum. Katı basıncı ile alakalı 2019 yılında bir tane soru çıkmış, 2020 yılında ise 3 tane soru çıkmış. Daha çok grafik üzerinden hangisine uygun olduğunu aşağıdaki şekillerden bulunuz diye bir soru gelmiş 2019 yılında. 2020 yılında ise ne yaparsak izinin daha fazla artacağı, yani aslında burada cismin ağırlığından kaynaklanır ya da uygulanan kuvvetten kaynaklanır diyeceğiz. Cismin zemine temas ettiği yüzey alanıyla ilişkilidir ki bu ters orantılıdır yüzey alanıyla. Hem ağırlık hem de uygulanan kuvvet ile doğru orantılıdır diyor. Zaten örneğin çıkan bir tane soru şöyle demişti 2020 yılında. Ne yaparsak izi daha fazla artar. Yani izinin artması için aslında basıncının artması gerekiyor. Daha doğrusu izini arttırmak için de ya yüzey alanını küçülteceğiz ya da ağırlığını ya da kuvveti arttıracağız. Yüzey alanına ters orantılı, ağırlık ile doğru orantılı olduğunu unutmayacağız. 2020'de çıkan da bir başka soru ise yine yüzey alanı ve ağırlık ilişkisi üzerine geldiğini biliyoruz. Ve yine bir tane daha soruda katı basıncından 3. soruda bağımlı bağımsız değişkenler üzerinden gelmiş ki bağımlı bağımsız değişkenlerle alakalı ekstra bir video çekip sizlere bunu anlatacağım. Herhangi bir ünite ile alakalı bağımlı bağımsız değişken gelme ihtimali bu sene en az 2 tane ünitelerin içerisine bence dahil edilecek. Bu oldukça önemli bir durumu ifade ediyor. Sıvı basıncına geldiğimizde ise sıvının derinliği ve yoğunluğu ile ilişkili olduğunu söylüyoruz. Aslında bunlar bildiğiniz hep şeyler ama hatırlatmakta fayda var. Bunlar ezber bilgi gibi gözükse de artık sorularda siz bunu otomatik hale getirdiniz. Hem derinlik arttıkça hem de yoğunluk arttıkça sıvı basıncının arttığını unutmuyoruz. Ve sıvı basıncı kesinlikle kabın şekline bağlı değil. 2019 yılında bir tane, 2020 yılında da iki tane sıvı basıncı ile alakalı soru çıkmış. Burada mesela 2019'da çıkan soru alakalı sıvı basıncı ile alakalı bağlı olduğu değişkenin ne olduğunu sormuş. Yine bağımlı, bağımsız ve kontrol, yani sabit değişkenler üzerinden bir soru gelmiş. 2020 yılında çıkan iki tane sorudan birisi yine yoğunluğu çok olanın basıncının fazla olmasıyla alakalı. Diğeri de sıvı basıncı derinlikle artarı hangi şekiller destekler üzerinden gelen bir soru. Bu da yine bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenini içeren bir soru olmuştu 2020 yılında.
Pascal prensibi sıvı basıncı ile alakalı en önemli bölgelerden bir tanesi. Yani sıvılar üzerine etki eden basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletirler diyor. Yani şu küçük olan pistonun oradan bir kuvvet uygulanıp bir basınç uygulandığında bu basınç buradan buraya kadar her yönde ve eşit büyüklükte arabaya kadar iletiliyor. O yüzden de küçük kuvvetlerle büyük iş, büyük kuvvet uygulamamızı sağlayabiliyor. Burada Pascal prensibi bunu sağlıyor. Tekrar ediyorum. Küçük kuvvetten büyük bir kuvvet elde ederek daha büyük kuvvet gerektiren işleri yapabiliyoruz. Pascal prensibindeki bu sıvıların basıncı her yönde iletmesiyle alakalı. Gaz basıncı ile alakalı bugüne kadar 2019-2020 yıllarında soru çıkmamış. Yani ne açık hava basıncı ne de kapalı kaplardaki gaz basıncı. Ben bu sene açıkçası bir tane bekliyorum. Çünkü artık açık hava basıncı ile alakalı buraya yükseklere çıkıldıkça, aşağıya inildikçe sıvı seviyesinin değişimiyle alakalı durumlar ortaya çıkabilir. Biliyorsunuz açık hava basıncı yukarılara doğru çıktıkça azalıyor. Yani burada şekilde de görüyoruz. Torricelli deneyini deniz seviyesinde yapıyor. 76 cm civa buluyor. Ve yukarı doğru çıktıkça 70, 60 diye bu civa seviyesinin azaldığını söylüyoruz. Bunun nedeni nedir? Açık hava basıncı azaldığı için azalmasıyla beraber şu kabın açık kalan kısımlarındaki baskı azalıyor. Baskı azaldıkça tüpün içindeki civa daha rahat bir şekilde aşağıya ittirip kendini yayılabiliyor. Daha da azalınca daha rahat bir şekilde ittiriyor. Dolayısıyla burada açık hava basıncı azaldıkça tüpün içindeki civa daha çok çıkış sağlıyor ve tüpün içindeki civa seviyesi de düşüyor. Ya da örneğin bir balon saldığımızda yukarılara bu balon eninde sonunda ne oluyor? Patlıyor. Bu balonun patlamasının nedeni açık hava basıncının azalmasıyla beraber aslında balon hacmini artırarak iç basınç dış basınç dengesini sağlamaya çalışıyor. Yani yukarılara doğru saldığımız bir balon eninde sonunda patlıyor. Nedeni ise hacmini arttırarak yine basıncın azalmasını dengelemeye çalışıyor. Kapalı kaplardaki gaz basıncında ise ya burada tamamen kapalı bir dikdörtgen kare bir kaptan bahsedebiliriz veya kabın üstüne ya da yanına genellikle bir piston, hareketli piston koyuyorlar. Fakat bu kapalı kaplardaki gaz basıncının şöyle bir önemi var aslında bizim için. Kabın her noktasında aynı basınç var. Gazın miktarı ile doğru orantılı. Yani içindeki gazın miktarını arttırdığınız zaman gaz basıncı da artacaktır. Kabın hacmiyle ters orantılı. Küçülttüğünüzde bu sefer aynı miktarda gaz daha küçük bir yerde sıkıştığı için daha büyük basınç uygulanıyor. Gazın sıcaklığı ile yine doğru orantılı. Alttan ısıtmalı bazen sorularla denk gelmiş olabilirsiniz soru bankalarında, denemelerde. Burada taneciklerin hareketini hızlandırdığı için tanecikler daha fazla çarpışma hareketi ve daha fazla basınç uyguluyorlar diye söyleyebiliyoruz. Son olarak sazan avı bilgilerine geldiğimiz zaman da burada katılar üzerine etki eden kuvveti aynı doğrultuda ve aynı büyüklükte iletir. Bakın basıncı değil, katılar kuvveti iletirler. Bunun en güzel örneği de çividir. Çivinin o topuz kısmına çekiçle vurduğumuz kuvvet diyelim ki 10 Newton.
10 Newton ise eğer uç kısmına giden kuvvet de 10 Newton. Fakat eşit kuvvet her iki tarafta da olduğunu düşündüğümüzde uç kısmının yüzey alanı daha küçük olduğu için aynı kuvvet daha yüksek basınç uç kısımda elde etmemizi sağlıyor. Katılar aynı kuvveti aynı doğrultuda iletiyor üzerine etki eden. Sıvılar ise üzerine etki eden basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletiyorlar. Unutmuyoruz. Açık hava basıncı farklı bir sıvıyla ölçülse de yine değeri değişmezdi, aynı yerdeki değeri. Bu açıkçası çok zorlamak isterlerse, oldukça zorlu bir soru çıkarmak isterlerse olabilecek bir detay, bir bilgi. Nedeni de şu, yani açık hava basıncını eğer deniz seviyesinde diyelim ki civa ile değil de yağ veya suyla ölçmüş olsalardı burada yine değeri, açık hava basıncının değeri neyse o çıkacaktı. Ama farklı bir birimde çıkacaktı. Su biriminde çıkacak. Örneğin 76 santimetre civa değil de şu kadar santimetre su olarak çıkacaktı. Ya da şu kadar santimetre yağ olarak çıkacaktı. Bu tıpkı şeye benziyor. İşte boyunuzu sorduklarında mesela benim boyum 190 santimetre. Ben bunu 1.9 metre şeklinde de söyleyebilirim. Halbuki benim boyum ikisi de farklı bir şekilde ifade etmiyor. Aynı şeyi söylüyor ama farklı birimlerden söylüyor. Bu da yine aynı yerdeki açık hava basıncı farklı bir sıvıyla ölçülse de değişmezdi. Bize en güzel şekilde anlatıyor. Basınçla alakalı iki soru. Bu iki soru sizi çok zorlamayacaktır ama dikkat gerektiren sorular olabiliyor. Örneğin MEB'in yayınladığı örnek sorularda, aylık yayınladığı örnek sorularda araya küçük bir plaka koyuyor, bir tahta tabakası koyuyor ve o tahta tabakasını gözden kaçırırsanız soru komple gitmiş oluyor. Dördüncüde de yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.